Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ürün değerlendirmesi videosu ile karşınızdayız. Bir önceki videomuzda kargo açılımı yapmıştık. Ürünleri göstermiştim arkadaşlar. Selsil Pak ürününü bu videomuzda sizlerle birlikte deneyeceğiz. Bakalım memnun kalacak mıyız, kalmayacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Ürün beş yüz gram. Ee, üzerinde talimatı var. Kullanım talimatı. Hangi alanlarda kullanacağınız e, yazıyor. E, ben de bu ürünü e, çaycıda denemek istiyorum. Çaycım oldukça kirlendi. Ocağın yanında olduğu için e, çok fazla e, üzerinde yağlar da var. E, bunu birazdan da çekeceğim arkadaşlar. Bakalım ne kadar etkili olacak. Şöyle yakın göstermek istiyorum. E, üzeri oldukça yağlı. E, bu arada buslu e, çelik, yani böyle e, çok parlak çelik değil bu çaycı. Mat çeliklerden. E, ama üzerindeki e, yağını, kirini götürecek mi hep birlikte göreceğiz. O yüzden yakın detay göstermek istiyorum. Ürün kullanımından sonra bakalım çaycımız ne hale gelecek arkadaşlar. Sizler kanalımızı ilk defa bu videomuz ile keşfettiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak zil bildirimini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki yayınlayacağımız videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız videolarımızın devamlı olabilmesi adına da beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Dilerseniz detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. İlk önce çekmeceden sünger almak istiyorum arkadaşlar. Bez de kullanabilirsiniz. Bulaşık süngeri de kullanabilirsiniz. Önemli olan kuru olması. Ve tezgah üzerine bezimi serdim. Eğer bu ürünü kullandıysanız yorumlar kısmına memnuniyet derecenizi yazarsanız çok çok sevinirim. Hemen şöyle bir bıçak yardımı ile ürünün kapağını açmaya çalışıyorum. Ve ürünün kapağını açtım. Kapağında da bayağı miktarda ürün var. İlk etapta o kısmı kullanacağım arkadaşlar. Çaycımın da alt kısmını alıyorum. Çaycımın alt kısmında yağ tabakaları çok fazla çünkü ocak yakın olduğundan dolayı çaycımızın alt kısmı çok kirli arkadaşlar. İlk etapta oraya uygulayacağım. Bulaşık süngerini aldım. Birazcık da üründen alıyorum ve hemen çaycımızı ovalamaya başlıyoruz arkadaşlar. Ovmaya başlıyoruz. Bez de kullanabilirsiniz. Bulaşık süngeri de kullanabilirsiniz. Önemli olan kullandığınız süngerin ya da bezin kuru olması. Evet, bakın şöyle ovalamaya başladım. Rengin değiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Süngerimiz çok çok kirlenmeye başladı.
Ovma işlemine devam ediyorum. Tekrar ürün alıyorum arkadaşlar. Bakın kulp kısmı özellikle yağ tabakası olan kısım. Oraya tekrar krem uygulayıp ovalama işlemine devam ediyorum. Zaten ovdukça bakın kremin rengi siyahlaşmaya başlıyor. Hem bezinize ya da kullandığınız sünger üzerinde de rengin etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın diğer taraf temiz ama ürünü kullandıkça hem kir tabakası aranıyor hem de tabii ki bezimiz kirlenmeye başlıyor. Bu işlemi çaycımın her tarafına uygulamaya devam edeceğim. Çaycımızın tüm alanına uyguladık. Bu arada elimde siyahlaşmaya başladı. Ürünü uyguladıktan sonra durulama işlemine geçiş yapacağız. Tabii öncesinde ben ellerimi yıkıyorum çünkü ellerim de siyahlaşmıştı. Sadece su ile yıkıyorum ürünümüzü arkadaşlar. Sonrasında yakın çekim göstermek istiyorum. Bakın. Ürünümüz parladı, rengi açıldı. Yağ tabakası tamamıyla gitti. Bir de bulaşık deterjanı ile köpüklemek istiyorum. Çaycımızın iç kısmı için bir ürün daha kullanmıştık arkadaşlar. Klonet marka kireç çözücü. O ürün de gayet güzel. Ondan da memnun kalmıştım. Videosunu çekmiştim sizler için. Eğer astım gibi rahatsızlığınız varsa kokusu olmayan bir ürün. Onu da tercih edebilirsiniz. Tabii ki yine kanalımızda doğal yöntemler de yer almakta. Hangisini tercih ederseniz arkadaşlar. Şimdi güzelce yıkayalım, durulayalım çaycımızı.
Çaycımızın alt kısmını temizledik arkadaşlar. Şimdi demlik kısmını da temizlemek istiyorum. Çünkü e, demlik kısmında da e, yağ kalıntıları var. E, ve parlasın istiyorum. Her ikisi de temiz olsun istiyorum. Şimdi aynı uygulamayı demlik içinde e, devam ettireceğiz arkadaşlar. Kuru bir sünger ya da bez alıyoruz. E, püf noktası ıslak olmaması gerekiyor. Üründen bir miktar alıp ovmaya başlıyoruz. Hepsi bu kadar. Bu işlemi ben çaycıda denedim ama sizler çelik tencerelerinizde de deneyebilirsiniz. Bu arada çaycımızda buslu, yani mat çelik, parlak çeliklerden değil arkadaşlar. Parlak çeliklerde daha da güzel sonuç elde edeceğinizi düşünüyorum. Yine ben ürünü tencerede de deneyeceğim. Bakalım onda da nasıl sonuç verecek, onu da ilerleyen zamanlarda paylaşırız diye düşünüyorum. Demliğin içi dışı sağı solu hiç fark etmez. Her yerine uygulamayı yapıyorum arkadaşlar. Ee, iç kısmı da e, önemli olan kuru olsun. Bu uygulamayı yaparken e, bir peçete yardımı ile kurutup sonrasında e, uygulama yapabilirsiniz. Alt kısım için zaten e, bu uygulamaya gerek yok. Çünkü kararma olmuyor. Sadece kireçlenme oluyor. Onun için de daha önce video çekmiştik. O şekilde yapabilirsiniz sizler de. Şimdi demlik kısmını da iyice ovalım. Sonrasında yıkama aşamasına geçeceğiz. Ve yine önce ellerimi yıkıyorum arkadaşlar. Çünkü bu işlemi yaparken bayağı bir kararabiliyor elleriniz. Sonrasında demlik kısmını alıyorum. Sadece su ile bakın yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra yine onu da yakın çekim şeklinde göstereceğim.
Evet, yıkadık. Yakın şekilde tutalım arkadaşlar. Bu kısım da tertemiz oldu. Demliğin iç kısmına da uygulama yapabilirsiniz. Tertemiz şekilde çıkartıyor arkadaşlar. Evet, o kısımda birazcık e, deterjan, kullandığımız deterjan kalmış. Şimdi ise köpükleme işlemine geçiş yapmak istiyorum. Bulaşık deterjanımı aldım. Bir güzel onu da yıkayalım. Köpükleme işlemi de bitti arkadaşlar. Durulama işlemine geçiş yapalım. Hemen havlu kağıt alarak kurulama işlemine geçiş yapmak istiyorum. Bir de o şekilde görün arkadaşlar. Havlu kağıdımı aldım. Şöyle güzelce kurulamaya başlayalım. Demliğimizi de kurulamak istiyorum. Ve temizliğimiz bitti arkadaşlar. Videonun başındaki halini görmüştünüz. Yakın çekim şeklinde yağ tabakalarını göstermiştim arkadaşlar. Şu an tamamıyla yağ tabakaları, kiri arındı, tertemiz oldu. Ürünü ilk kez denedim. Çok çok memnun kaldım. Ürüne on üzerinden on veriyorum. Sizler de deneyip yorumlar kısmında yazarsanız çok çok sevinirim. Gayet başarılı arkadaşlar. Çaycınızın ya da tencerenizin her yerine kullanabilirsiniz bu güzel ürünü. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.